Hacim ne demek? Ben sana anlatayım. Şimdi bak. Grafiği alıyorum bu şekilde. Burası senin için büyük bir hacim değil mi? Burası ne? Böyle kaydırıyorum. Burası düşük bir hacim mi? Burası yüksek bir hacim mi? Bunlar daha büyük bir hacim değil mi? Arasındaki farkı bilmiyor musun? Öğrenemedin mi? Bence bir süre daha düşünmen gerekiyor. Şu şekilde ilerletelim yapıyı. Şimdi bu hacim yüksek bir hacim gördüğün gibi. Hangisi yüksek, hangisi düşük sence? Daha doğrusu bir emtianın yükselmesi için hacme ihtiyacı var mı? Hacimli yükselişler, sağlıklı yükselişler diyorlar ya. Bunun farkında mısın bu yapının? Ayırt edebiliyor musun bunu? Ayırt edemiyorsan bence öğrenmen gereken çok şey var. Bilgin olsun. Anlatacağız tabii ki.